İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 4 Temmuz Perşembe'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas Organize Sanayi Bölgesi Sanayiciler Derneği tarafından Mesleki Eğitim İş Dünyası Değerlendirme Toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan Dernek Başkanı İsmail Timuçin, iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünün sağlanması noktasında mesleki eğitimin çok önemli olduğunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, Türk Hava Yolları'nın alt markası olarak Anadolu Jet'in yerine kurulan ve rötarlar nedeniyle vatandaşı bezdiren AJet'i Meclis Genel Kurulu'nda gündeme getirdi. Karasu, AJet'in rötarlarına vatandaşların isyan ettiğini söyledi.
Bir de rötar sorunu var. Havalanlarına gidin bakın demiyorum. Çünkü aynı sorunu sizler de yaşıyorsunuz. Önce Anadolu ismini sildiniz, Ajet yaptınız. Niçin yaptınız kimse anlamadı. Çünkü siz Anadolu'ya düşmansınız. Çocuklar, yaşlılar Ajet yüzünden perişan. Cenazesi olanı var, hastası olanı var, iş görüşmesine giden var. Yandaşlarınız bile isyan ediyor. Uçuşu iptal edilip sinir krizi geçiren var. Saatlerce muhatap bulamayan var. İçeriden gelen bilgiler teknik sorunlar olduğunu, pilot eksiği olduğunu bildiriyor. Şirket yöneticilerine yapıyor, milyonları ceplerine indiriyor.
Asrın felaketinden etkilenen Sivas'ın Gürün ilçesinde afet konutlarının tamamlanması için yoğun çaba sarf ediliyor. Sivas'ta Koruyucu Aile Günü dolayısıyla program düzenlendi. 63 koruyucu ailenin katıldığı programda aileler keyifli vakit geçirdi. Sivas'ta oynanan 2023-2024 sezonu U11-U13 futbol müsabakaları sona erdi. Heyecan dolu maçlar sonunda şampiyon olan Sivas Spor takımlarına kupalarını Sivas Valisi Yılmaz Şimşek takdim etti. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.